Evet, şimdi şöyle bir şey var. Hani hikaye nezdinde anlatıyorlar ya, diyor ki işte Beyazıt Bestami'ye geliyor, sen Allah'ı bildin mi diyor. Bildim diyor ya da işte cübbemin altında diyor. Ama Hazreti Muhammed Mustafa seni hakkıyla bilemedim diyor. Bunu Şems Mevlana'ya sorduğu hikaye edilir. Diyor ki Allah'ı bilen Beyazıt Bestami mi daha bilgedir yoksa Allah hakkı bilemedim diye Muhammed Mustafa mı? Mevlana da diyor ki kabı bu kadar yani doldurmuş, tamam eyvallah diyor. Ama diyor ki Muhammed Mustafa'nın kabı soyu diyor çok geniş, çok büyük olduğu için o kadar idrakle beraber gene hakkıyla ne yapamamış? İdrak edememiş. Sizler ancak ve ancak sonsuz olduğunu idrak edersiniz. Bu da idrak edilemeyeceğini idraktır yani. Bu kadar şey. Ama siz her halükarda ve her durumda rıza halinde ve huzur halinde olabilirsiniz. Ama varlığınız oradaki noktanızda da o sonsuz sınırsız o huzur halini ya da rıza halini varlığınızda da şey yapın, kayıtlamayın diyor. La ilahe kısmını, yani ilah yoktur. Ne demek? Yani şu, hem kendi varlığında, yani Allah'tan ayrı bir dış dünyanda düşüncelerinle oluşturduğun bir varlığa yüklediğin anlamlar senin dünyanı oluşturuyor. Yani gezegenin değil de senin o özden, özünden ayrı bir gerçeklik oluşturuyor ya. Hem onu yok ediyor tüm bu düşünceler, hem de kendi varlığına, o sonsuz sınırsız Allah olan varlığına doğru ne yapıyor? Adım atıyor. Yani zaten bunu işliyoruz yani. Ve bunu şu anda neyle? Şu andaki sadece düşünce ve zihin yoluyla, düşüncelerimizle ve zihin yoluyla anlamaya ve algılamaya çalışıyoruz. Biraz sonraki derslerimize bir tık daha ileri geçerek bunu hissetme noktasına da ne yapacağız arkadaşlar? Çalışanlar, ilgilenenler bunu derinliğinde, varlığında da hissedecek arkadaşlar. Bir kelime ya da bir cümle duyduğu zaman onun varlığını orada hissedecek. Bu alanda sohbet de çok güzel. Yani her sohbette dış dünyada yüklediğim anlamlar ve onlardan beslediğim kaynakları bırakıyorum. Bu benim için de müthiş bir şey. Nedir? La ilahe. Hep la ilahe kısmını ne yapıyorum? İşliyorum. Yok, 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 yok. Terk ediyorum, bırakıyorum. Ya tamam. Bunları bıraktıkça içini ne dolduruyor? Allah, Allah, Allah. Kendiliğinden ve kendisi. Anladın mı? Bunun açığa çıkabilmesi için ona bir boşluk alan oluşturmamız lazım.
Evet, nefes çok özel arkadaşlar. Çünkü yani bir tık sizin sonra kendinizi bileceğiniz, tanımlayacağınız varlığınız nefes arkadaşlar. Nefesiniz ve bilinciniz sonsuzluktaki kaynağınızın ismi. Çünkü bedenden daha latif, bedenden daha canlı ve diri nefes olma hali. Anlatabiliyor muyum? Ve bilinç olma hali. Yani bu da size ait olan bir değer değil mi arkadaşlar? Yani nefes olma bilgisi ve bilinci de sizin varlığınız, değerliğiniz, bedeninizde çok anlamlı ve değerli. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki varlığınıza ben değil, oradaki varlığınız vücut bulsun. Neye ben derseniz o hayatınızda vücut bulur. O kendi varlığını dünyanızdan açar. Anlatabiliyor muyum? Neye ben derseniz oradaki varlığınız vücut bulur. Çünkü arkadaşlar kendi varlığınızda tezahür etmemiş öyle bir sonsuz sınırsızlık var ki ben dediğiniz şeyler ve ben dediğiniz şeye ait olan değerler, varlıklar, kıymetler, bilgiler o tezahür etmediğiniz noktanızdan tezahür ediyor. Tüm bu dünya ve tüm bu gezegenler de böyle. Şu an bu dünya dediğim şey sizin zihin alanınızdaki varlığınızdan yansıyan anlamlarla ilgili bir şey. Anlatabildim mi? Gezegenler de öyle. Gezegenler de bilincinize göre öyle. Bedenleriniz de bilincinize göre öyle. Onlar da anlam yüklediğiniz, tezahür ettirdiğiniz, ben diye nitelendirdiğiniz noktanızdan açığa çıkan bilgiler. Bu bilgiler ete kemiğe bürünerek ne oluyor? İzhar oluyor. Çünkü neden? Çünkü o bilgiye, o datayı ne yapıyorsun? Okuyorsun. Var ediyorsun. Okumak demek var etmek. Gale, açığa çıkarmak demektir. Nasıl açığa çıkarıyorsun arkadaşlar? Odaklanarak, onu görerek. Onu gördüğün an ne oluyor? Tezahür ediyor, açığa çıkarıyor. Yani bu noktadaki, yani bunu söylerken bu noktadaki varlığınızı gördüğüm zaman içim coşuyor. Bu noktadaki varlığınızı gördüğünüz zaman içim kıpır kıpır oluyor. Nasıl yani? Öyle bilmiyorum. Yani sizi bu noktadaki varlığınızı görüyorum ve hissediyorum. Bu da ayrı bir yaratım. Anlıyor musunuz? Sizleri bu noktada görüyorum. Duyuyor musunuz beni? Bu noktadaki yaşamınızı görüyorum.
Hocam.
Sizlerle ilgili böyle bir odağım var. Neydi yaratım? Mevcudiyetinizdeki, hakikatinizdeki bilgiyi tezahür ettirmek için odaklanıyorsun. Sizler için böyle bir odağım var. Böyle bir niyetim var. Bu kendiliğinden olan ve bu göğsünden açığa çıkan bir şey. Coşkuyla beraber açığa çıkıyor.
Sevgiyle aldık, kabul ettik. Sevgiyle aldık, kabul ettik hocam.
Evet.
Salih arkadaşımız bir soru yazmış da ben bir şey sorabilir miyim? Karşıdaki gördüklerimiz bizim yansımamız, yaşadığımız tekamülleri anneyi, babayı ruhlar aleminde bizler seçtik deniliyor. Bu seçimlerimizi neye göre yapıyoruz? Bunu ben anlayamıyorum. Bunu da cevaplar mısınız lütfen diye de eklemiş.
Şimdi Salih, sen şimdi bunu anlayabilmek için en başından beri birinci derslerden beraber takip etmen gerekiyor. Ama totalde senin sorduğun bir sonraki derslerle ilgili esasında ama zihin alanında tüm bu tanımladığın şey bir defa tüm bu tanımlamaları ve tüm bu yüklediğin anlamlardan esasında özgür olabilmek. Anlatabildim mi? Çünkü bunlar senin geçmişten günümüze kadar öğrendiğin değerler ve bunları anlamlandırıyorsun. Tamam. Neden? Bir amaca, bir hedefe yönelmek için. Mesela tekamülleri. Tekamül edebileceğin bir şey yok ki. Neyin tekamül edeceksin? Tamamen bütünsün. Şöyle bir şey var mesela biz ruh boyutu diye bir boyut dediğimiz şimdikilerin kuantum alanı. Her şeyin data olarak, bilgi olarak olduğu bir alanın ismi. Anlatabildim mi? Yoksa bu bedendeki ruhunuz başka bir boyuttaydı da, başka bir alemdeydi de sonradan bu bedene giriyor diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Tamam. Bu da işte bu ruh da geliyor anne babayı seçiyor diye bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Yani başka bir alemde, başka bir ruh boyutunda hala hazırda yaşıyorsunuz değil arkadaşlar. Siz bu bedenle canlandıktan sonra farklı bir boyutta yaşayacağınız araba, ruh boyutunu yani başka bir boyutta yaşayacağınız arabayı hala hazırda siz kendiniz var ediyorsunuz, üretiyorsunuz. Şey yok yani ruhun bir bedene girip çıkması diye bir söz konusu değil. Ama böyle bir inanç olursa oluşturursanız o da mümkün. Şimdi mesela bununla ilgili bir sürü anlatabilirim. Ama sana en doğrusunu söyleyeyim. Salih, sen bir beden değilsin. Kendini beden kabul edip de tüm bu soruları o bedene göre referans alarak ve bunların cevapları sana ulaşsalar bile hiçbiri doğru değil. Senin için gerçeklik olabilir. Senin için bir anlam ifade edebilir. Ama maalesef doğru değil. İlk önce bunu fark etmen gerekiyor. Düşünme biçimi ve görüşü sana algılattığı dünya senin gerçekliğin. Bu doğru değil. Algıladığın bu gerçeklik seni beden olarak kabul ediyor, öyle görüyor. Tüm bu soruların ya da sorunların kendi bedeninle ilgili. Önce şunu fark etmen gerekiyor. Sen beden ya da bedenle kayıtlı değilsin. Daha üst bir bilince, daha üst benliğine ben varım de. Oradaki o var olduğun noktandaki benliğinle ilgili tüm bu sorular zaten kendiliğinden düşer.
Nasıl? Doğrusu bu. Şimdi tüm bunları senin bedensel algına göre anlatmak çok doğru bir yanlış yaklaşım değil. Doğrusu tüm bu bedenin ürettiği bu soruları ne yapmak? Bırakmak. Çünkü senin varlığın, senin hakikatin sonsuz, sınırsız bir varlığa sahip olan gerçeklik. Oradan bak. Yani en başında mesela tekamül. Mesela bununla ilgili çok şeyim var. Net düşüncem var. Tam ve mükemmelsin. Bitti. Tekamül edebileceğim bir şey yok. Ama kendindeki var olan şeyi seyredebilirsin. Kendindeki bilgeleri fark edip o bilgeleri açığa çıkarıp onları seyredebilirsin. Onları kendin olarak seyredebilirsin. Bir, bu sorunu cevaplamış oldum. Anne baba işte ruh diye yani işte çoğu insanlar anlatıyor ya, bunu bir Instagram sohbetinde anlatalım arkadaşlar. İşte şey diyor, Rableri bak. Rableri demek rububiyet boyutu. Hani şey İbrahim kıssasında da anlattım ya. Yıldız benim Rabbim, ay benim Rabbim, güneş benim Rabbim diyor ya. Yani terbiye eden rububiyet boyutu zaten esma mertebesinde. Esma mertebesi de o varlığı terbiye eden, oluşturan şey demektir. Sistem demektir. Bu diyor ki ruhlar aleminde değil, rububiyet mertebesinde Rabbi onların sulplerinden alarak diyor. Yani ne diyor? Oluşturuyor. Sulp ne demek? Sulp zaten bir defa biyolojik dünyaya ait bir şey. Tamam. Yani onu spermden alıyor ve o oluşturduğu spermde diyor ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani o spermde zaten açığa çıkan hangi DNA ile ya da hangi RNA ile şey olmuşsa, kodlanmışsa onun gereği olarak o açığa çıkıyor. Yani ne demek? Artık oradaki açığa çıkan şey o tohumun gereğidir yani. Anlatabildim mi? Orada diyor ki onların sulplerinden alarak diyor ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Yani oradaki şey de artık kromozomlardaki hangi şey birleşmişse onun sonucu olarak açığa çıkar. O anlamda diyor. Yani diyor ki üst bir bilinç alt bilinci oluşturur. Zaten tüm bu sohbetlerimizin amacı da böyle. Üst bilinçten açığa çıkar alt bilinçteki oluşumlar. Burada onu anlatıyor. Yoksa ruhlar aleminde başka bir ruh boyutunda birisi kendi annesi babasını seçmez. Oradaki anlam da yani orada
Bir toplanma alanı yok diyorsunuz değil mi hocam? Bir toplanma alanı yok yani değil mi hocam?
yok. Öyle bir alan hiç olmadı. Hiç var olmadı.
Teklik bilincine de aykırı zaten. Bir bedene gelmiyor. Oradaki ruhlar da galu bela diye bir şey yok yani. Oradaki elestü dedikleri olay, ben sizin Rabbiniz değil miyim kitabı rububiyet mertebesinde gerçekleşen bir şey. Yani sıfat boyutunda ya da zat boyutunda olan bir şey değil. Rububiyet mertebesinde zaten diyor ki şeyde sistemi anlatıyor. Yani bir şeyin oluş sistemini diyor ki bir şey açığa çıkarken tohumunda ne varsa tohumunun gereği olarak açığa çıkar. Rububiyet mertebesi yani Rablerinin ben sizin Rabbiniz değil miyim demek, o tohumdan açığa çıkan ağaç, göl neyse bu sistemi anlatıyor. Benim varlığımın dışında bir şey senden açığa çıkmaz demektir. O bu açığa çıkan sistemi anlatırken de onlar da evet diyorlar. Bu yani. Yoksa sulp demek zaten biyolojik ve sperm demek arkadaşlar. Elestü Rabbüküm demek yani bu ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Onlar da bu sistemi anlatırken yani ne diyor? Benim varlığım tohuma ait özelliği ne yapar? Özelliği kabul eder. Yani tohumda ne varsa o benim Rabbimdir. Yani bir ağaç açığa çıkmışsa ağaç kendi diliyle, kendi lisanıyla diyor ki tohum benim Rabbimdir diyor. Anlatabildim mi? Yani olay bu. Sistemi anlatıyor. Yoksa Allah bir tanrı değil ki bu şeylerde insanların ruhlarını da toplamış. Hadi gelin ben sizin Rabbiniz değil mi? Böyle şey olmaz yani. Yani sonsuz sınırsız tam ve mükemmel olan. Bakıyorsun insanlar ve cinler ne oldu? O zaman asi. Asilik ediyor değil mi? Bu anlayışa göre. Bu doğru bir şey değil. Yani bu ayet çok yanlış anlaşılmış. Doğru bir şey anlatılmamış ama galiba ihtimal ki Hak dini Kur'an dilinde Hak dini Kur'an dilinin şeyi tefsiri kimdir? Elmalılı Hamdi Yazır. Evet. O güzel bir şekilde açıklamış olması lazım. Ona ya da Ahmet Hulusi bu konuyu güzel açıyor. Bu böyle arkadaşlar. Bilmem ki kısaca anlatabildim mi? Evet. Yani Yaradan'ın böyle bir soruya sizin Rabbiniz değil mi, Rabbinizsin gibi bir şey algısı, düşüncesi olmaz. Seçimlerimizi neye göre yapıyoruz? Evet, seçimlerini iki türlü yapıyorsun. Salih, birisi düşüncelerinin oluşturduğu görseller, anlamlar ve bu anlamları yüklediğin değerler ve amaçlarla ilgili orayı kaynak zannedip ona göre seçimlerini yapıyorsun. Ya da kendin hakikatindeki zenginlikleri, bollukları görüp onları tezahür ettirerek, açığa çıkararak yapıyorsun. Bir tanesindeki yani algıladığın dünyada ve oluşturduğu anlamlar içerisindeki ego bilincine göre seçim yapıyorsun. Bu seni kayıtlı ve kısıtlı yapıyor. Bu kayıtlı ve kısıtlı olma durumundan alt üst kaygı, endişe, korku oluşturan bir dünya var ediyorsun. Bir tanesi kendini sonsuz varlığındaki, hakikatindeki noktayı biliyorsun. Oradaki varlığındaki bilgeliği, zenginliği biliyorsun. Onları istediğin gibi ne yapıyorsun? Açığa çıkarıyorsun. Yaşıyorsun. Bir tanesinde kayıtlı ve kısıtlı, kadere tabi olarak, ötedeki bir tanrının yazılımı olarak yapıyorsun ve bu senin seçimin zorunlu bir seçim oluyor. Çünkü kendi özündeki varlığı dışarıya verdin. Çünkü sonuca verdin. Çünkü artık o sonuç senin kaderini oluşturdu. Çünkü o yazılıma ve bitmiş dediğin şeyle kendini kayıtladın. O zaman senin bir kaderin oluyor. O kadere tabi oluyorsun. Bir de şu an ve şimdideki bilinçli ve farkındalığı hakikat dediğin, öz dediğin noktandaki varlığını tanıdın, kabul ettin. Oradaki varlığın bir kadere tabi değil. O şimdi ve şu andaki açığa çıkan yaşam. Bu ise bir seçim. Evet Salih, istediğini seçebilirsin.